Hoşgörüymüş, moşgörüymüş. Ne hoşgörüsü? Millet topuyla cehenneme gidiyor. Yazık günah değil mi? Topuyla cehenneme gidiyor. Kim söyleyecek bunu? Cevat Hoca söyleyince garibim kötü oluyor. Kim söyleyecek? Giyinik çıplaklara Allah lanet etsin diyor Hazreti Muhammed. Böyle bir peygamber istemiyor musunuz? Çiçekli böcekli yeni bir peygamber mi arıyorsunuz? Hazreti Peygamber aleyhisselam deve hörgücü gibi kafasını topuz yapanlara Allah lanet etsin demiş. Denmesin mi bu? Vücudu üzerinde oynayıp dövme yapanlara Allah lanet etsin demiş. Demesin mi Resulullah? Bak güzel kardeşlerim, kulağına hoş gelecek sözler söyleyen bir peygamber arıyorsan Allah bir peygamber daha göndermeyecek. Allah Resulü'nün, Peygamber Efendimizin küçük bir köpek yavrusuna ne kadar merhamet ettiğiyle ilgili örnekler de konuşulmalı. Beşir olan Muhammed de anlatılmalı, nezir olan Muhammed de anlatılmalı. Yarın çocuk ahirette yakama yapışırsa, hocam sabahtan akşama kadar Bilal-i Habeşi'nin ezanıyla sahuru doldurdun derse, niye benim daracık pantolonla sokakta gezmemle ilgili iki cümle kurmadın derse, ben öbür dünyada ne derim? Ne derim? Şu anda dünyanın dört bir yanında bizi izlemiyorlar mı? Her yerde Müslümanlar izlemiyor mu? Kaldı ki kimsenin elbisesini üstünden çıkarıp çarşaf giydirecek değiliz biz. Biz nasihat edeceğiz, hatırlatacağız. Kardeşlik görevi.